Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci elci ol bugün ikinci elci olacağız. Yani ucuza alıp pahalıya satacağız. O halde hızlıca başlayalım. Yeni oyun diyorum. Yeni oyun başlamak istediğinden emin misin? Kayıtlı oyunu kaybedeceksin. Evet diyorum. Ve başlıyoruz efendim. Şimdi burada karakterini oluştur diyor. Adını gir. Seviyeni belirle diyor. Her yeteneğin çünkü üç puan var. Bunlar ne abi? Bilgi, karizma, sezgi, şans. Bu ne? Yeteneklerin. Yetenek puanları oyunun nasıl ilerleyeceğini ve neler yapabileceğini belirleyen esas faktördür. Yetenek, yetenek isimlerinin üzerine dokunarak daha fazla bilgi edinebiliriz. Tamam.
Şimdi bilgi neymiş abi? Bilgi ne kadar fazla olursa fiyat biçebileceğin eşya sayısıyla fiyatların doğruluğu o kadar artar. He. Güzelmiş. Karizma. En sert müşterilerin bile daha bile daha açık olmalarını sağlar. İkna edici görüşlerin sayesinde sahte ürünleri satman da kolaylaşacak. İşte bu biraz şeymiş bu. Sevdiğim gibi karizmayı biraz. Sezgi. Müşterinin kişiliği... Bir dakika. Ay, gözümde bir şey varmış. Müşterinin kişiliği hakkında her şeyi öğren. Ayrıca daha iyi, ayrıca iyi sezgilere sahip olmak sahte eşyaları daha kolay tanıyabilmeni sağlar. Sezgi bayağı iyi bu arada. Ben bunu önce oynamışım. Sezgi çok iyi. Sezgiyi kullanmamız lazım. Şans. Şans her gün dükkanına gelen ortalama müşteri, müşteri sayısını arttırabilir, arttırabilir. Hem belki çeşitli kazalardan kurtulmanı da sağlar. Kim bilir? Aa, adım ne diyor? Adım Gamer Wojak olsun. Baba Piro koyacaktım da. Yok, Gamer Wojak daha iyi. Şimdi şöyle yapacağım. Sezgiye iki puan vereceğim. Diğerlerine de bir puan dağıtayım şöyle. Zaten daha sonra bunları yükseltebiliyoruz. Öyle biliyorum. Öyle yani zaten. Öyle bir bilgi, bir karizma, iki sezgi, bir şansla başlıyoruz efendim.
Sezgi bayağı iyi. Çünkü müşterilerin bilgili, sonra açgözlü, sonra ne bileyim sabırsız, koleksiyoncu, bu tarz şeyler olduğunu anlamamız gerekiyor bizim. Şuradan hızlıca kendimize bakalım. Gamer Wojak. Şöhret seviyesi toy, toyuz şu an. İtibarımız dü- dürüst. Buradan üç bine artı bir bilgi ekleyebiliyoruz. Şuradan hemen İşçilere bir bakalım. Beyin yıkayıcı aranıyor. Skyler Teach iş arıyor. Beyin yıkayıcı müşterilerin seninle yaptıkları son konuşmayı unutmalarını sağlar. Onu kullanarak kötü, kötü sonuçlanmış bir pazarlığı tekrarlayabilir ve hatta zor durumlardan bile kurtulabilirsin. Güzelmiş. Profil uzmanı. Kunal, Kunal Weber iş arıyor. Profil uzmanı iyi bir dedektiftir. İnsanları ve eşyaları iyi tanır. Sana pasif olarak sezgi kazandırır. He bak, pasif olarak sezgi kazandırması iyi. Yani bizim sezgimiz üç. Yani üç olabilir belki. O da şeyden, şu parantez içinde artı sıfır yazıyor ya. İşte profil uzmanı aldığımız zaman orada artı bir ya da artı iki yazacak. Bunu biliyoruz. Hikayem. Henüz bir şey olmadı. Max benim hayat işte aga. Burada bir de kiralık dükkan görüyorum. Ne kadarmış?
Kiralık çöplük cenneti. Bakarız da burası bizimkiyle aynı değil mi? Neyse, open diyelim hızlıca. Heh, bu kim? Randall Thoms. Vay be. Demek bir bu barakayı satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yanındaki ikinci el dükkanının sahibiyim. Daha açık konuşursak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanının. E, birincisi kim? He, tam tam. Şehirdeki en iyi ikinci, ikinci el dükkanı diyor. Yani ikinci el dükkanları arasındaki en iyisini diyor. Yanındaki mi dedik? Evet. Benim tam yanında olduğumu bilmeden buraya ikinci, ikinci el dükkanı mı açtın gerçekten? Hah! Şimdiden kendini batmış bil. Göreceğiz. Şu an burada gördüğün her şey tek şey... Şu, konuşamıyorum. Şu an burada gördüğüm tek şey zavallı bir toy. Hatta şö- şöhret ölçerimde hiç bu kadar düşük bir şöhret seviyesiyle karşılaşmamıştım. Ha? Nasıl yani diyoruz? Ha? Neden bahsettiğimi bile bilmiyorsun değil mi? Bizim meslekte asıl önemli olan şöhret seviyesidir. Sana yeni fırsatların, paranın ve şöhretin kapısını açar. Hiç bilmiyordum dedik. Ancak yeteneklerini arttırıp daha prestijli dükkanlara geçerek şöhret seviyeni arttırabilirsin. Gerçi bahse girerim sen acemi bile olamazsın. Bahsi kabul ediyorum dedik. Ve evet, buradan hikaye geldi. Hikaye burada. Acemi. Komşumla tanışma şerefine nail oldum. Nail? Komşumla tanışma şerefine la- nail oldum. Ona çok geçmeden acemi olacağımı kanıtlayacağım. Olacağız oğlum acemi ya. Sıkıntı etme sen. Günaydın. Günaydın. Adım Whoopi Kennedy. Bir şey elime geçti. Bence epey ilgi çekici. Sence? Bakalım. Aa, Power Rangers. Powder Rangers. What the f- Powder şey değil miydi lan? Toz. Kabart, kabartma tozu gibi bir şey değil miydi? Powder Rangers ha? Durumu çok kötü. Tamirciye de bunu tamir ettirebiliriz de ne kadar artar ki şimdi fiyatı? doksan bir. Tamam. Evet. Teklifim altmış bir dolar diyorsun. Bak bunu tam bunu tam şey yapalım. altmış dolara sokayım sana ben bunu. Harika. Selam. Adım Melania Lloyd. Aa, Lloyd şey değil mi lan? Ninja yok. Ninja Kaplumbağa nerede kan? Ninja Go'daki şey karakter. Ve benden küçük bir hazine satmam istendi. Kesin almak isteyeceksin. Doraemon ne oğlum? Adamlar telif şeyi... Dur lan bir dakika. iki bin on beş yılında, yılında üretilmiş Doraemon peluş, peluşu. Doraemon oğlum bu.
dört yüz seksen dolar diyor tahmini. dört yüz seksen tam fiyat olsun, dört yüz elliye bağlayalım. Neymiş? Hiçbir, hiçbir şey gösterilmiyor. Abartma orospu çocuğu. beş yüz seksen ile dört yüz elli siktir. Ah. Tezgahtar iş arıyor. Altı iş arıyor. Tezgahtar müşteriyle ilgilenir ve sana pasif olarak karizma kazandırır. Bu tezgahtarı alalım biz ya. En azından elimizde bir iş olsun da bari karizmamız ikiye yükselsin. Aynen. Bu öyle yapalım. Tezgahtar iş arıyor. İşe alalım abi tezgahtarı. Bak şurada parantez içindeki artı bir oldu. Bu bizim işçilerimizden kazandığımız şey puanı. Adını unuttum. Yetenek işte. İşte mesela bu, evet, mesela biz şey alırsak mesela bilir kişi de bize pasif olarak bilgi getiriyordu da. İşte mesela pasif olarak bize bilgi getiren bir işçi alırsak burada parantez içinde artı bir yazacak. Burada mesela karizmada bir bizim kendi karizmamız, artı bir de şeyden gelen, tezgahlardan gelen pasif karizma. Günaydın. Benim ismim Amy Johnson. Yanımda şöyle küçük bir hazine getirdim. Süper değil mi? iki bin on dokuz yılında üretilmiş oyun küpü. Alırım ben bunu. Ab ama o kadar abartma canım. O kadar abartma. Tahmini yüz dört diyorsun, ben buna yüz veririm anca. Anca yüz. Yürü. Oo. Selam dostum. Ben Deborah Nanto ve şu taraftaki ürünü almaya geldim. Sen de kurtulmak istiyorsun belli ki. Bakayım kurtulmak istiyor muyum? Sırt bamsın ne oğlum? Vallahi teliflerden iyi kaçınmışlar ha. Bart Simpson iki bin yirmi dört. Aa, bu yıl üretilmiş. Bart Simpson aksiyon figürü. bin dört yüz seksen değil de. Tam bu bilgisizmiş ama koleksiyoncu. Bak ne yapalım biliyor musun? bin beş yüze sokayım ben bunu sana. Heh, günaydın, ben Malva Kojima. Ve tam da şuradaki ve tam da şuradaki parçayı istiyordum. Çok yüzlü zar. yüz altmış dört lira diyor. yüz yetmişe sokarım ben bunu sana. iki yüze de sokardım ancak. Toplam brüt hasılat bin altı yüz yetmiş. Na, bence şöyle, ben şöyle diyorum.
Heh, sen bak. Mesela şanslı kişi, biz bunu al, alırsak eğer şurada şansta pasif olarak, pasif olarak parantez içinde artı bir yazacak. Neyse lan dur. Yani, çık. Reklamcı iş arıyor. O bak reklamcı güzelmiş. Bir yıkayıcı yok. Neyse ne yapıyorduk lan biz? Hemen ilk haftayı oynayayım. Her bölümde bir hafta geçelim böyle. Ne yapalım diye düşünüyorum. Şimdi ben neye puan versem? Şu bilgiyi arttıracağım çünkü bu bilgi yüzünden müşteriler gelebilir. Hatta karizmayı da art... Dur. Hangisi daha çok müşteri getiriyor? Ha, şans. Hatta şöyle şansı da arttıralım bir. Ki işte daha fazla şey olsun. Daha fazla müşteri gel. Selam dostum. Ben Colin Bell. Com Colin Bell. Gezinirken şu raftaki ürünü gördüm. Param var. bin dört yüz seksen liralık bir koltuk takımı diyorsun. Tamam. Sen tam fiyatını, tam fiyatını verdin de ben bunu bin beş yüze sokarım sana. Güzel. Toplam brüt hasılat üç bin yüz yetmiş. İyi, iki tane kiralık dükkan. Wow. Wow, iki tane kir- kiralık dükkan. Merhaba. Adım Lois Stark. Stark. Şey değil mi lan Stark? Superman. Yok lan o Tony Stark'tı. Neyse. Yanımda şöyle eşsiz bir parça getirdim. Kesin almak isteyeceksin. Hemen bakalım. Nadirlik epik. Büyük zombi ikinci büyük zombi saldırısı ile ilgisi var. Ondan sonra nasıl oluyor? beş yüz elli eder diyorsun. beş yüz. Bak ortasında buluşalım, beş yüz yirmi beş. Tamam. beş yüz yirmi beş yazdım lan ben. Neyse. Merhaba, nasılsın? İsmim Louis. İsmim Leo ben. Okuyamıyorum. Merhaba, nasılsın? İsmim Leo ben Web. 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 Ve şuradaki parçayı koleksiyonumda görmek isterim. Hemen bana sat. Koleksiyonumda görmek isterim dediğine göre bu adam koleksiyoncu o kesin. iki binlik. Bu şey. Oyunun yapımcılarının kupasıymış bu. Öyle yazıyor. Evet. Ne diyeceğiz? Bilgili değil. Ortalama diyor. Nötr yani. dört bine kazıklarım ben. dört yüz değil. dört bine kazıklarım ben seni. Orta bir yerde buluşalım.
üç bin yedi yüz elli olsun bak. üç bin yedi yüz. üç bin yedi yüz olur. üç bin yedi yüz olur. Evet. Toplam brüt hasılat altı. Bak bunu beş yüz yirmiye almışız aynen. Kârdayız o zaman. beş dolar kârdayız. beş dolar kimin neyse artık zaten neyse. Toplam brüt hasılat altı bin sekiz yüz yetmiş. İç çamaşır protestosu ne oğlum? Okuyacağım şunu dur. Yerel takım izleyicilerin iç çamaşır görüntülerini kaldırınca protestoların ardı arkası kesilmiyordu. What the fuck? Hangi insan iç çamaşır için protesto edebilir ki? Her neyse. Merhaba, nasılsın? İsmim Leonard Barham. Okey misin yani? Ve tam da şu raftaki ürünü istiyordum. Bana satar mısın? Satarım. Ben bunu beş yüz yirmiye aldım. Sana bin üç yüze sokarım. Merhaba. Benim adım Patricia de ne... Dur lan, okuyamadım. O ne biçim isim abla? Şiir adı gibi. Merhaba. Benim adım Patricia De Niro. Ve benden bir şey satmam istendi. Beni zengin edeceksin. Edebilirim. Askeri üniforma. Tamam. Bakayım. Uzaklaş uzaklaş. yüz dolar. Tamam. Merhaba, nasılsın? Benim adım Jimmy, Jimmy Hogan. Az önce şu raftaki ürünü fark ettim. Bugün benimle gelecek. Öyle mi diyorsun bebeğim? altı yüze sokarım ben. yedi yüz. yedi yüze sokarım ben bunu bu adama. yedi yüze soktum. Harika. Toplam bir orta hasılat sekiz bin sekiz yüz yetmiş. Bakalım bu haftanın brüt hasılatı on bini geçecek mi? Toplam brüt hasılat on bini geçecek mi? Hangisini geliştirmedik? Karizmayı da arttırdık mı bu iş biter. Artık tebrik, yeni şöhret seviyesine ulaşıldı. Tebrikler. Gittikçe tanınıyorsun. Artık çok daha fazla müşteri en değerli eşyalarını sana sa-, sana satmak için senin dükkanına gelecek. Vuşt, acemi olmuşuz ya. Aha, soktuk mu komşuya? Bak bak geliyor geliyor piç. Günaydın. Adım Saul Reynolds. Ve şu, şu değerli parçayı kesinlikle satın almam lazım. Bugün benimle gelecek. Öyle mi diyorsun bebeğim? Nesin? Aç gözlü değilsin. Harika. Ben bunu dört yüze kilitlerim sana.
Tamam, iki yüz. iki yüz. Abi ne yapsak? iki yüz. İşte en sevdiğim toy. Bahsi kaybettim bakıyorum. Ödeme yapmaya hazır mısın? Şöhret ölçeğine bak. Bakıyorum ve dediğine göre sen hal... Ah be, şöhret seviyen yükselmiş. Bahsi ben kazandım diyoruz ve bin beş yüz doları cebellize ediyoruz bu piçten. Tamam, bahsi kazandığını kabul ediyorum ama bu hiçbir şey değiştirmiyor. Şehirdeki en iyi ikinci el dükkanı hala bana ait. Madem öyle diyorsun. Burası fazla iş yapmaz. Gör bak. Bir dakika gelişimde kesin batmış olacaksın. O kadar emin olmazdım diyoruz ve siktir olup gidiyor. Son günümüzdeyiz. Hızlıca şuradan hikaye bakıyoruz. Ben toy değilim. Randall'a öyle düşün, öyle düşündüğü gibi saf olmadığımı gösterdim. Bunu ben değil, şöyle seviyem söylüyor. Ağla bebeğim. Ha? Ne? Selam dostum. Ben Eleven Stallo- Stallone. Eşsiz bir parça kazandım. Seveceğine eminim. Bakalım. Derecesini seveyim, ilgilenmiyorum. Ne? Bu dükkana ne zaman gelsem biraz daha yıkık dökük görüyorum. Ne istiyorsun Randall? Diyoruz. Evet, dün şöyle seviyen beni bayağı bir şaşırttı. Ama şoku üzerimden attım. Bundan daha fazla ilerleyebileceğini hiç sanmıyorum. Hadi bahse girelim diyoruz. Anlaştık. Asla kabiliyetli olamayacağına dair bahse girelim. Eğer korktuysan teklifi geri çevirmede serbestsin. Bahsi kabul ediyorum diyoruz ve yine de yeniden bahse giriyoruz. Gün sonunda toplam brüto hasılat on bin, dur hafta sonunda toplam brüto hasılat on bin üç yüz yetmiş olarak gidiyoruz. Haftalık istatistikler: satılan eşyalar altı, alınan eşyalar üç, ilgilenilen müşteriler on iki, brüto hasılat on bin üç yüz yetmiş, masraflar on bin beş yüz on, haftalık giderler dört yüz otuz, kalan eksi yüz kırk. Vay be. Ve ikinci haftaya geç, ikinci haftaya geçmiyoruz efendim. Buradan hızlıca Randa, buradan hızlıca yeni hikayemize bir göz atıyoruz. Yeni meydan okumamıza. Daha fazla yetenek lazım. Randall'la yeni bir bahse girdim. Kazanmak için kabiliyetli olmam lazım. Hadi bakalım. Şöhret seviyemi arttırmaya. Her neyse. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz siktir olmayı unutmayın. Daha fazla Dealer's Life, daha fazla bu hafta içinde çok daha fazla Dealer's Life gelecek. O halde görüşürüz. Ümidi aile.